Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Online 4'te belki de şu ana kadar çektiğim videolar içinde en fazla işinize yarayacak video ile birlikteyim. Arkadaşlar şu anda Super Champions Ligi'ne kadar çıktım ve Türkiye'de 14. sıradayım. Bilmeyenler için şöyle göstereyim. Super Champions ilk lig arkadaşlar, yani en yüksek lig. Sıralamayı da şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu anda 15. sırada gözüküyorum arkadaşlar. Türkiye'de 15. Hatta güncel olarak 14. sıradayım arkadaşlar. Bugün sizlere arkadaşlar dizilişimi, oyuncularımı, takım taktiğimi, bireysel taktiklerimi, antrenörümü, teknik direktörümü bütün ayrıntılarıyla anlatacağım arkadaşlar. Siz de bunları uygularsanız gerçekten üst liglere kadar rahatça tırmanabilirsiniz arkadaşlar. Video işinize yaradıysa lütfen arkadaşlar like atmayı unutmayın ve büyük ihtimal işinize yarayacaktır arkadaşlar. Ve kanala hala abone değilseniz abone olarak bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Diyelim ve dizilişten başlayalım. Arkadaşlar kaleci olarak Handanovic'i oynatıyordum. Ben önceden Consigli ile oynuyordum yaklaşık 93'lü falan. Ama arkadaşlar gerçekten kaleci inanılmaz fark ediyor. Maaş bütçenizi nasıl ayarlayacağınızı göstereceğim. Onun için ayrı bir video da çekeceğim ama bunun içinde de bu videoyu izleyen arkadaşlar için göstereceğim. Arkadaşlar kesinlikle kaleciniz çok iyi bir kaleci olsun. Hatta Handanovic'i tavsiye ediyorum. Benim oyuncularım arasında maç başı en fazla reytinge ulaşan oyuncu Handanovic oluyor kalecim arkadaşlar. Şöyle göstereyim, ücreti de arkadaşlar 11 milyon civarlarında hemen alabilirsiniz. Çok fazla bir ücreti yok. Defans ikilim arkadaşlar Campbell ve Ferdinand'dan oluşuyor. İki tane stoper. İkisinin de hızı gerçekten çok yüksek arkadaşlar. Hızı 93 ve fizikseli 100 Campbell'ın. Yani inanılmaz güçlü bir stoper arkadaşlar. Ferdinand'ın da hızı Campbell'a göre daha yüksek, 97 ve fizikseli 99, savunması fizikseli 98, savunması 99 arkadaşlar. İki stoper ikilimden ve kalecimden çok memnunum. Kesinlikle beni çok rahat ettiriyorlar geride arkadaşlar. Bu üçünü kesinlikle oluşturun. Sağ bekim Florenzi arkadaşlar, yani çok kişi tarafından şey yapılmasa, tercih edilmese de 33 milyon değeri var arkadaşlar. Hızlanması 101, deparı 99 ve bütün özellikleri gördüğünüz gibi çok iyi. 98'de genel reytinge sahip arkadaşlar Florenzi ve benim en fazla asist yapan oyuncum oluyor her sezon arkadaşlar. En az 25-30 asist yapıyor. Florenzi'yi de tavsiye ederim. Yani fiyatına göre çok iyi bir oyuncu. Davis arkadaşlar maaş bütçemi rahatlatmak için aldığım bir oyuncu, 9 maaşı var gördüğünüz gibi ama şöyle göstereyim, 101 hızı var arkadaşlar. Hatta bu hafta düştü. Bu oyuncuların reytingi her hafta yenileniyor arkadaşlar. 101 hızı var. Çok memnunum. 1.83 ve boyu ve 75 kilosu var. Reytinglerinin böyle olduğuna bakmayın arkadaşlar. Alarak hem maaş bütçenizi rahatlatabilirsiniz, hem de emin olun şu an olan sol bekinizden çok daha iyi oynayacaktır arkadaşlar. Evet, defansif orta sahama geçelim arkadaşlar. Defansif orta sahamda Petit oynuyor. Biraz pahalı bir oyuncu arkadaşlar ama çok memnunum. Bir defansif orta sahaya göre şut gücü, uzaktan şutu 198 gibi özellikleri var gördüğünüz gibi. Ücretine gelecek olsak 84 milyon arkadaşlar. Hatta dün 90 milyonlardaymış.
Eğer param yok diyorsanız arkadaşlar aynı defansif özelliklere sahip Busquets var fakat hücumda o kadar etkili değil. Busquets'in Club Hero kartını da alabilirsiniz. Onun da genel reytingi 99'a kadar çıkıyor arkadaşlar. Paranız olana kadar Busquets'e idare edebilirsiniz. Gullit ve Pogba arkadaşlar benim de orta sahada gerçekten fiziksel üstünlük sağlamamda yardımcı olan oyuncular. 1.91 boyu ve 88 kilosu var Gullit'in. İki ayağında 5 kullanıyor arkadaşlar. Yani en iyi düzeyde kullanıyor. 94 hızı, 93 şutu, fizikseli 94 arkadaşlar. Kesinlikle öneriyorum. Gullit'in 3 leveline sahibim ve ücretine gelecek olursak da 38 milyon bir ücreti var arkadaşlar. Pogba'nın 4 leveliyle oynuyorum arkadaşlar. Bunları kendim yükseltmiyorum. O riske girmiyorum. Direkt yükseltilmiş olarak alıyorum arkadaşlar. Zaten 23 milyon 500 Pogba'nın değeri var. Şut gücü 101 arkadaşlar. Uzaktan şutu 95. Pogba'da fiziksel olarak da arkadaşlar 1.91 boyu ve 84 kilo. Fizikseli de 99'da bana gerçekten rakibe karşı büyük bir fiziksel üstünlük sağlıyor. Ronaldinho arkadaşlar genel reytingine bakmaksızın gerçekten inanılmaz bir kart. Çok iyi özellikleri var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 5 tane kendi özelliği var zaten. Çok iyi oynuyor. Ben çok memnunum. Ronaldinho'yu kesinlikle öneriyorum arkadaşlar. Alın yani. Ücretine gelecek olsak 60-65 falan olması lazım. Evet, Ronaldinho'nun ücreti de 65 milyon euro arkadaşlar. 65 milyon BP ya da neyse. Ronaldinho'yu da öneriyorum arkadaşlar. Bende en fazla skor katkısı yapanlardan biri. Ronaldo arkadaşlar hepinizin malumu, diğer videolarda da söylemiştim. Özelliklerine bakmaksızın gerçekten çok farklı oynayan, özel olarak ayarlanmış bir kart bence arkadaşlar. Ronaldo'yu ben yeni transfer ettim. Daha öncesinde Henry ile oynuyordum. Param yok diyorsanız Henry'yi 8-9 milyon BP civarlarına alabilirsiniz. Ronaldo'nun değeri ise şu anda 81 milyon BP arkadaşlar. Kluivert'a gelelim. Kluivert benim en fazla skor katkısı yapan oyuncum arkadaşlar. 102 hızı, 99 şutu, 1.88 boyuyla büyük bir fiziksel üstünlük kuruyor arkadaşlar. Kafa toplarında güçlü kafa vuruşları yapabilir vasfı var gördüğünüz gibi. Onun için Kluivert'ı da kesinlikle öneriyorum. Şu özelliklerine bakın arkadaşlar. Bitiriş 106, hızlanması 104. Gerçekten en iyi forvet hattı böyle bence arkadaşlar. Kluivert, Ronaldo, Ronaldinho, defansta Ferdinand, Campbell, Handanovic. Bu altılıyı kurduğunuzda ve orta sahada böyle güçlü fiziksel özellikleri aldığınızda gerçekten büyük üstünlük kuracaksınız takımınıza arkadaşlar. Takım renklerinde arkadaşlar bu oyuncuları sağlarsanız, bu oyuncuları böyle sağlarsanız Barcelona'dan 4 oyuncunuz artı 1 alıyor. Milan'dan da 1 oyuncunuz alıyor arkadaşlar. İşte National Hero'dan 3 tane oyuncum artı 3 tane kılık ve World Debut'tan da arkadaşlar Pogba artı 3 almış. Gelelim şimdi takım stratejisine. En önemli şeylerden biri de bu arkadaşlar. Bundan önce size 2 tane daha böyle video çekmiştim ama gerçekten bu taktiği oluşturduğumdan beri bu kadar yükselebildim arkadaşlar. Çok fark etti. Siz de kesinlikle uygulayın. Hızım 80 arkadaşlar. Hızlı bir oyun kuruyorum. Pas 45. Top sürme teknik direktör modu önemli değil arkadaşlar, eğer teknik direktör modu oynamıyorsanız. Pozisyon almanız kesinlikle serbestte kalsın arkadaşlar. Oyuncularınız öyle sadece sabit yerlerde kalmasın.
Hücum 60, orta 45. Şutumda 80, bol bol şut çekiyorum arkadaşlar. Şut gücünü gördüğünüz oyuncularımın. Pogba, Gullit gibi oyuncularla siz de orta sahanın ilerisinden şutlar çekebilirsiniz arkadaşlar. Pozisyon alma yine serbestte kalsın. Markajınız 50 arkadaşlar. Savunma için çok önemli. Ferdinand Campbell ikilisi gerçekten hızlı stoperler. Onun için 50'ye kadar bana avantaj sağlayabiliyorlar. 50'de kalsın arkadaşlar. Şuralarda ortalarda karşılayacaksınız rakibi. Tam orta sahada değil tabi, biraz daha geride karşılayacaksınız. Arkadaşlar saldırganlık 40'ta kalsın. Benim en büyük yaptığım yanlışlardan biri başlarda. Saldırganlığı yaklaşık 80-85'lere alıyordum. Bu direkt rakibinizin üstüne gitmenizi ve o sizin oyuncularınızı eksilterek rahat bir şekilde kaleye gelmenizi sağlıyor. Ancak böyle 40'larda kalırsa alan savunması yapıyorsunuz ve gerçekten çok daha etkili savunma yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Mesafede 40 iyidir arkadaşlar. Savunma hattında offside tuzağını tercih etmiyorum. Serbestte bırakıyorum arkadaşlar. Ve bireysel taktiklere geçelim. Arkadaşlar Kluivert'ta arkaya koşu yap var. Hücum 3, savunma 1. Diğerleri normal kalsın. Ronaldo'yu hiç ellemedim arkadaşlar yeni transfer olduğu için. Ronaldinho orta için ceza sahası dışında kal olsun arkadaşlar. Dönen toplar Ronaldinho'ya şut çekebilirsiniz. Orta sahalarınızda hiç ellemeyin. Burada defansif orta sahamın savunması 3, hücumu 2'de kaldı arkadaşlar. Siz de o şekilde yapın. Stoperlerinizin hücumunu 1, savunmasını 3 yapın. Bekleriniz de dengeli hücumda kalsın arkadaşlar. Çünkü 4 savunma oynuyorsunuz. Fazla ileri çıktığında size sıkıntı yaratabilirler. Diyelim ve şimdi en önemli şeylerden biri antrenör. Antrenör arkadaşlar şöyle şu şekilde yeni aday bula basıyorsunuz. Buradan size bir tane antrenör veriyor arkadaşlar. Mesela bu kalecinin antrenörüymüş. Ben antrenörlerimi göstereyim. Aldıktan sonra antrenörü görevlendire basıyorsunuz. Hatta Ronaldo'ya birine verelim. Şöyle üstüne bastıktan sonra arkadaşlar. Mesela burada defansif presi bu çoğaltıyormuş arkadaşlar. Bakalım Ronaldo için daha uygun bir şey var mı? Şöyle savunma yok. Evet, defansif presi Ronaldo'ya atayalım arkadaşlar. Oyuncunun üstüne basıyorsunuz. Sonra ataya basıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ona bir tane ek vasıf kazandırmış oluyor arkadaşlar. Çok önemli şeyler var. Mesela atıyorum Petit'te arkadaşlar defansif orta saha olduğu için fiziksel temaslarda daha dayanıklı olurlar arkadaşlar. Antrenör yönetimine basarak da bunların özelliklerini yükseltebilirsiniz. Yükselte basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan 250.000 BP ve 160 antrenör puanı vererek yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, gelelim teknik direktörü arkadaşlar. Dizilişimi görmüştünüz. 4-1-2-1-1 oynuyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim hatta şuradan. 4-1-2-1-2 oynuyorum arkadaşlar. Teknik direktörümü de şöyle göstereyim arkadaşlar. Brendan Rodgers'la oynuyorum arkadaşlar. Leicester City'nin teknik direktörü oynuyorum. O da uyum sağlıyor. Alan kullanımı ve pas isabetini arttırıyor arkadaşlar. Siz de bu teknik direktörü yaparak benim taktiğime uygun bir teknik direktörle oynayabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi oyuncularıma gelelim. Onu da göstereyim arkadaşlar. Oyuncularınızı arkadaşlar şurada liderliği yuvarlak olanı kaptan yapın arkadaşlar. Penaltı vuruşlarınızı falan kendiniz ayarlarsınız. Size burada vereceğim bir tavsiye arkadaşlar. Soldan korneri sol ayak adamınız kullansın. Bu oyunda öyle bir şey var. Önceki FIFA serilerinde aslında tam tersi, soldan korneri sağ ayaklı adam daha iyi açıyordu. Ama burada sert ortaları arkadaşlar soldan sol ayaklı, sağdan da sağ ayaklı oyuncularınız daha iyi açıyor. Soldan kornerinizi sol ayaklı adama verin, sağdan kornerinizi de sağ ayaklı adama verin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yani her şeyi gösterdim neredeyse. Siz de bu takımı oluşturarak, bu taktiklere uyarak gerçekten çok iyi bir takım kurabilirsiniz. Ayrıca bu takımı oluştururken oyuna hiç para yatırmadım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda Türkiye 15.yim. Dizilişimde de bakalım şöyle 547 milyonluk bir takıma sahibim arkadaşlar. Ben çok memnunum. Siz de oluşturabilirsiniz. Video işinize yaradıysa lütfen like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olarak böyle içeriklerden haberdar olmayı ve bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.